Sürekli uyuşuk ve halsizim, ne yapayım aşkım? İyi bir sevişmen lazım. Aha, aynen. İyi, iyi bir sevişmen lazım. Anladım. İliklerine kadar. Onu hissedeceksin öyle karşılıklı. Uyuşmuş bedenin bak. Halsizlik de oradan geliyor büyük bir ihtimalle. İyi sevişeceksin yani. İyi. Dakikalarca, saatlerce sarılacaksın. Tırnaklarını geçireceksin oraya buraya. Ah. Oralarını, oralarını, sıkacaksın oralarını. O esnada filan böyle onun böyle içinden diyeceksin ki yaşam enerjisini alıyorum. Ben halsizim, o halli halini alıyorum diyeceksin. Ben uyuşuğum, o kuduruk alıyorum onu diyeceksin. Anladın mı? Çekeceksin içine. İyi sevişmen lazım. Bak bu öneriyi kimseye vermem. Arada bir veriyorum işte. Ya, İyi sevişmen lazım. Çok iyi.